İsmet'in hayratındadır. Baksana. Niye yanlış mı dedim? Parayla mı dedi de. Ha,
İkram ediyoruz. Sen Ata abiye ver, Ata abi daha. Evet buyurun arkadaşlar. Tabii ki buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Yesene İsmet abi.
Evet buyurun arkadaşlar. Merhum İsmet KÜÇÜKBAYRAK hayrına tatlı ikram ediyoruz. Buyurun. Buyurun arkadaşlar buyurun. Ben her zaman yerim. Abi.
Gelin size çay ısmarlayayım.
Merhum İsmet KÜÇÜKBAYRAK hayrına tatlı ikram ediyoruz. Al tabii ya. Yalnız hepsini yeme, şekeri yükselir ablacığım.
Evet gelin gelin.
Buyurun abiler. Buyurun hanımefendiler, tatlı ikram ediyoruz, alın.
Tatlı alın. Tatlı almadan geçmeyin.
Evet buyur abi.
Alın alın lütfen. Gittiğiniz yerde arkadaşınız varsa onlara da bir iki tane alabilirsiniz. Buyurun lütfen. Ağzınız tatlansın arkadaşlar. Sağ olun.